Biraz kafam dağıldı, bir nebze nefes aldım.
Ben de altı sene önce eşimi kaybettim. Neler hissettiğinizi, nasıl acılar çektiğinizi tahmin edebiliyorum.
Tahmin etmeniz pek mümkün değil Mehmet Bey. Kemal beni zorlama. Dükkanımdan çık.
Karşında dükkan sahibim var. Biraz daha saygılı olmanı rica edeceğim.
Benim bacanak öldü. Çarpıp kaçan adam Godaman'ın biri.
Kim bu Kodama?
Mehmet Musluoğlu.
Dükkanı boşaltman için sana bir hafta süre. Eğer boşaltmazsan öyle mahkemeyle falan uğraşmam. Ateşe veririm burayı. Haberin olsun.
Her şeyi gördüm, her şeyi kaydettim. Şimdi söyle bana. Babanın katilini öğrenmek istiyor musun?